Evet arkadaşlar, bugün kovalamaca yapıyoruz. Yiğit kaçıyor. Fatih ve ben kovalıyoruz. Yiğit'in arabası şöyle Leon var, bir tane mor. Fatih BMW almış. Ben de eski bin var. Bu arada eski bine turboyu taktırdım sonunda.
Bir tane.
Fatih aç bagajı.
Boş.
Fatih'te de M3 var. Boş, bomboş.
Sade. Bir tane.
Yiğit kaçıyor. O zaman Yiğit kaç sen. Başlayalım. Yiğit kaç. Lan geri viteste unuttum arabayı.
Allah.
Bu arada arabanın nasıl çalışmıyor şu anlık. Multiplayer'da olduğumuz için. O yüzden Yiğit de hızlı da değil şeydi. Fatih git, sıkıştıracağız.
Ben buradan gidiyorum.
Tamam, ben arkadan geliyorum.
Yaptım. Sakın deneme. Açma. Kapıyı. Bu ne yapıyor ya?
Ne yapayım? Ding ding ding. Ding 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 ding.
Abi yardım.
Kızlar özelime geliyorum. Geliyorum oyun.
Kızlar özelime geliyorum.
Instagram'da 5 kız bir araba. Bu arada Yiğit'le Fatih'in kanalını açıklamaya bırakacağım.
Kim? Yine bu 10 kere değil.
Kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Neredesin?
Köprünün ucuna geç.
Tamam. Gördüm Yiğit'i.
Lan kaçtı. Diğer tünele git. Abi.
Oğlum. Önünü kesecektim. Kaçtı.
Nerede?
Gördüm ileride, gördüm ileride, gördüm ileride, gördüm ileride.
Ben girdim.
Bas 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 bas. Bu arada Yiğit'le Fatih'in kanalı açıklamada.
Sakın ağlama.
Açıklamadan Yiğit'le Fatih'in kanalına da ulaşabilirsiniz. Müzik kanalı açtım. Oraya da gidin.
Birden de çok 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 gördüm.
Böyle böyle çok. Ya oğlum.
Bas la bas. Hiç uğraşıyorsun
Lan ne yapıyorsun? Hadi diğer taraftan git. Fatih sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Oğlum.
Allah.
Araba evime tırmanıyorum.
Ben bilerek abi ben takla attım. Köprüye girdim basarak. Yerele yok. Yerele ne?
La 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 kaçı kaçı.
O yok. Böyle mi gitti?
Fatih.
Hı?
Sıkıştır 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 ileride.
Hı hı.
Haritadan baksana. Bu arada arkadaşlar bana da abone olmayı unutmayın.
Yok.
Yiğit gözükmüyor benim artık da. Ve Yiğit'i buldum.
Nerede?
Fatih'miş bu. Oğlum Yiğit'in yanından geçmişim.
Yemin
Ben az önce geçtim oradan.
Abi nerede o?
Adamın arabaya bak. Uç lan. Elim kaşınıyor. Yiğit dua et drift modunda değil araba.
Gelir tabi. Dümdüz.
Bağlandı. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like Allah seni
Nerede lan o Yiğit? Şuradan.
Tamponundayım. Tamponu yere bastırdım. Bir minik soku yaptırdım.
Uy bak. Ya gelen tabi. Ben sorun olmasın diye dörtlere yapacağım.
Kaçıyor. Uçuyor bir de. Uçuyor uçuyor.
Benim araba çıkmıyor buraya. Benim araba geldi.
Kaldı. Bitti, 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 bitti. Yendik, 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 yendik. <laughs> Çok kısa bir video oldu.
Geri abim de.
Ama olsun, yendik böyle. Fatih ile Yiğit'in kanalı açıklamada, onlara da ulaşmayı unutmayın. Bir de müzik kanalı açtım. Müzik kanalı ismi Bad Bad Müzik. Onu bulun. Abone olmayı unutmayın. Güzel müzikler atacağız oraya da. Görüşürüz.